Bugün sizinle birlikte EYES oynuyoruz arkadaşlar.
Ee, normal modda normal moda girdik. Bu sefer yanında kardeşim var. Uzun iki videodur yoktu. Olsun dedik geldi. Normal modda şimdi şunu midesi, bağırsakları değişik garipimsi hayvanımsı saçları saçları gövdesinden uzun değişik bir karakter bunu
Nafi bunu bize benzetelim bize.
Baş.
Fotoğraf falan değil.
Aa, evet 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 evet. <laughs> Evet evet onu yapalım. Ee, arkadaşlar bize bizi e, ben bunu bize benzetip geliyorum. Evet arkadaşlar, e, kendi karakterimizi yaptık ve devam ki oynuyoruz arkadaşlar. Şuraya da size Eyes'in gözlerini falan gösteriyor. Dur. Heh. Şimdi bu ses nereden, ne alaka yani? Bak Granny'de olduğu gibi hani böyle bir şeyin ortada nokta var ya, ona dikkat ediyorum. Bu normal elli amına. Tamam güzel abi. Bunu az bir şey oynamışlığım var. Ee, küçükken de oynuyordum ben bunu. Burada kitap, aynen burada kitap bulmamız yirmi tane böyle çuval bir şey bulacağız herhalde. Öyle bitiyor herhalde oyun. Bir de bir yerden kaçıyorduk. Çok çok. Bir de bunun kafası ayrık mayrık bir şey. Bir de biz bunu biz yaptığımız için, fırka yaptığımız için altımıza biraz sıçabiliriz. Çünkü şu fırkanın tipine baksanıza. Buna. Aa bu çağrılmıyor ya. Çağrılsa var ya. Kendisi geliyor anca. Bir de kaç diye ya. Ben bu neden biraz bunda hiç Granny üçte Granny ikide tedirgin olmadım da Granny birde tedirgin olmadım. Neden bunda tedirgin oldum lan? Biraz içim kötü istiyor ya biraz biraz bunu. Ananın amanın aman. Yüreğime indi kaç. Abi şunun tipine bakalım mı ya? Tipi çok güzel.
Olmuyor lan.
Ne?
Ses gelmedi.
Sesi ekleyemedik diyorum sana. Arkadaşlar Furkan geliyor. Furkan! Sen kafa var mı kafa? Senin kafan ki ben. Oh. Bu neymiş abi? Şu gözlere, gözlere bakmaya gerek yok. Boşu boşuna harcamayın. Ee, ya sen... Ya hocam kaç!
Ya git artık sesi de. Ya abi git! Ya git artık git! Sen de bir sus sus! Sesini şimdi... Ya kaçmanı da sikeceğim! Furkan senin tipini sikerim şimdi ha! Arkadaşlar ben bu Furkan'ın tipini öpeceğim yani. Ee? Bakıyorum. Yeah, yeah. Gelme gelme. Ş- şunu bir dakika dikkatimi çekti. Bu neymiş amına? Aa, buradan odalar var. Burada odalar giriyoruz. Şu buradan çıkamıyoruz yukarı. Ne? Uy. Hocam. Hocam ne oluyor burada? Bayağı topluyoruz lan. Çok iyi. Aa bunları şey gerek. Bir şey mi?
Testere.
Aa yok lan. Ha buradan öbür odaya giriş yapıyoruz. Böyle. Lan bunlar ki. Abi sizin çivilere bak amına.
Buradan kaçıyorsun.
Ha buradan şeye gidiyoruz. Ha buraya geliyoruz. Keşke gelmeseydim. Bir tekrar yukarı çıkacağım. Bu sefer de sol tarafa doğru gideceğim. Düz gideceğim. Bu varsa git amına koyayım.
Bana bakın lan.
<laughs> Sesi biz.
Ama abi bunun sesi yok ya. Ben bunu se ben bunu bir ses...
Arkadaşlar bir sesli yapıp gelelim bakayım.
Evet arkadaşlar. Ee, şey yapamadım. Ses olmuyor artık. Onu kaldırmışlar oyundan. Ee, ses olmadan oynayacağız yani. Ne yapalım birader? Oldu aşağı. Daha birincideyiz birader. Şimdi bir girelim bakayım. Öbür odalara gidelim bir bakalım. Olmadı arkadaşlar bu ya. Aa ben öbür şeyde buna bakmamıştım lan bu odaya. Malım çünkü. Bakmış da olabilirim. Bakmış da olabilirim. Ya hadi burada bir şey çıksa şaşarım zaten ya. Şimdi bu sesi geliyor mu? Ya. O zaman neden buraya piyano ektiniz amına koyayım? Mutfağa bakmadık.
Abi. Furkan ne yapıyorsun oğlum?
Kerma.
Sus, küfür etme.
Sus lan.
Küfür etme lan!
Sus lan.
Etme!
Sus lan. Oğlum bak. Bu videoya bak. Beni böyle şey yapıyorsunuz. Okulda döverim lan sizi. Hayırdır oğlum?
Kaçış kapımız şurası herhalde ha. Şeyleri topladıktan sonra bütün şeyleri.
Benim sesim falan kötü değil ha. Döverim lan sizi.
Arkadaş. Ne oluyor lan? Lan! Furkan! Senin var ya! Bu sefer de bir alt kata girelim bakalım. Bu ne lan? Lan nereden kaçacağım? Ya ananı sikeyim. Oğlum ne oldu?
Karşı tarafta aynı varmış demek ki.
Oğlum daha denizden ne oldu? Bir gidelim ya. Böyle bir şey olmaz. Oğlum ilk baş şeyde gösteriyor, ondan sonra şey yapıyor amına. Ya hadi hızlı hızlı bitireceğim ya. Oğlum ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Böyle oyun cırtını çıkarıyor ya.
Ben bunu bitirdim ha.
Sanki biz bitirmedik ama.
En zor modda bitirdim yani. Evet. Kendi kendine piyon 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 çalıp duruyor arkadaşlar.
Hayır oğlum benim elim de ya. Aa bu niye <laughs> yapıyor ya?
Kaşlanmaz.
Oğlum o bodrum kattaki oynayan şey neydi ki acaba lan? Çok merak ettim. Ya.
Kapılarda kapılarda.
Aga şu alttaki olan. Bunun olayı ne ya? Bak.
Dokununca o geliyor.
Titriyordu, bir şeyler oluyordu buna.
Hayır, Ace'in geldiğini haber veriyor.
Oo lastiklere bak, jantlara. Arkadaşlar çok iyi değil mi la? Ben bunu alıp satırdım la. Satırım ben bunları. Bunlar ne gizli kapı. Bunlar hiçbir şey yaramıyor la. Oo jantları bir alacağım bir takacağım arabaya. Neyse şunları bir alalım alalım hızlısını.
Ne oluyor hocam? Gıçını sallaya sallaya gidiyor. Heh. Sik kafalı iki tane oldu la. Sik kafalı. Bu ne lan? Eski gelirse donuma sıçarım. Hadi hadi ya, hızlı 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 oynayalım şunu. on yaptık lan, on tane kaldı amına. Yarısı da üsttedir. Tam buradan bir on üç tane on dört tane falan çıkar. Yarısı da üsttedir desek. Ne oluyor lan? Aga bu oyunun sesleri çok şey ya. Ne oluyor hocam? Ya ne oluyor? Garip şimdi garip şimdi her şey hareket ediyor ya. Allah Allah. Nerede abi bu ya? Ya. Ya garip şimdi garip şimdi bir şeyler oluyor ya. Ya bu göt yine nereden geliyor ya? Şöyle hocam bir fake'imizi atalım. Değil mi yani? Kurtulduk. Tamam. Kurtulduk Johnny. Şuraya bir gidelim bakalım. <laughs> Oo, buraya bir bakalım hızlısından. Oğlum bak. Oyun ani ani hareketler yapma, altıma sıçıyorsun. Abi ne oluyor? Her, her yerinde bu odanın bu şeyi var ya.
Bunlara bak.
Abi dur bir dakika. Ben iki dakika durdurup geliyorum. Ya da durdum mu ya, ne olacak? Ee, oyun bitiyor lan. on yedi tane kaldı. Ya ne oluyor? Oğlum bu ne, el izleri falan, tövbe tövbe. Ya nefes alıp nefes alıp durma ya. Ne oldu lan? Ya yine ne sallanıyor ya? Ne sallanıyor?
Ne oluyor arkadaşlar burada? Şunlara bir bakalım.
Deli o deli.
Çıkalım buraya ya.
Uşak bunu çıkarıyor. Uşak akşam uyuyor. Deli o.
Ee, bakalım şuralara şu.
Pistir pistir.
Ee, bakıyoruz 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 arkadaşlar. Buradan hiç yapmayacağım. Buradan yukarı falan çıkılıyor işte. Ne oluyor ya bilmiyorum. Alparslan geldi bakın. <laughs>
Alttan şimdi
Uşak
Ne oluyor oğlum? Tıkı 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 bir şey. Çıkışı buluyoruz arkadaşlar. Ben giderim. <laughs> Bitiyor mu? Bitiyor mu?
Siz öldürürüz.
Bitiyor bitiyor arkadaşlar. Bitiyor.
demir kapıdan kaçacağız.
Evet. Ya bitiyor.
Nafi, Furkan. Çocuğu uzatacak.
Bitiyor. Bitiyor. Hadi gelme bak. Gelirsen biteriz hocam. Gelmesin. Sikinti. Ya seni var ya. Hadi gel ya. Hadi gel. Sana fake atayım da kaçalım ya. Sana fake atalım. Hadi hızlı gel ya. Hızlı gel. Oğlum gelsene. Bak. Bitti. İşte öyle bitiririz arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.